Çocuklar düşündük taşındık Yusuf Ayaz'la birlikte buraya kumlardan bir yol yapmaya karar verdik.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bunu bir keresinde de çamura düşmüştü.
Evet, dün Yusuf Ayaz bununla çamura düşmüştü. Bugün çamura düşmemesi için çamura gitmedik çocuklar. Şimdi bununla kumu dolduralım oğlum. Doldur sen kumu. Ben taşları getiriyorum.
Kedi geldi.
Gelsin, bir şey olmaz.
Yine
Aa, kediye bak. Kedicik, nereye kaçıyorsun? Yusuf Ayaz, kediye bak. Neyse, kedi bizi rahatsız etme. Biz burada yol yapacağız şimdi. Sen kamyonu doldur, ben şu taşları getiriyorum. Yolun taşlarını getiriyorum, tamam. Hoppa, ağırmış be. Buraya Niloya ve Tospik için yol yapacağız çocuklar.
Evde kaldı.
Tospik evde kaldı. Tospik'i getirmeyi unuttuk. Evet. Taşlarımızı diziyoruz şimdi şuraya. Yusuf Ayaz, sen kumu dolduruyor musun? Aferin sana, hadi. Niloya çok sevinecek bu yolu görünce ya.
Ama Lilo'ya e, Lilo'yu da unuttuk yukarıda.
Nilo, Niloya'yı arabaya bıraktım ben. Yolu yapınca getiririz. Hadi bakalım. Evet çocuklar, taşları getirdik. Şimdi bunların üzerini kumla dolduracağız. Yusuf Ayaz, arabalar, oyuncak arabaları burada rahatça sürebilelim diye. Tamam mı?
Ama
Dur şu kamyondaki kumu getireyim ben buraya. Ya da ver ben hızlıca doldurayım mı?
ben de oradayım.
<clears throat> Tamam hadi sen hızlı hızlı doldur. Ondan sonra hemen şey yapalım. Taşların üzerine dolduralım bu kumları. Oyuncak arabaları rahat sürelim buradan.
Ama oyuncak araba yok ki burada.
Oğlum getiririz evden.
Tamam be.
O, o sıkıntı değil. Sen önce yolu yapalım. Ben şu kamyonu götürsen istersen. Ustam. <clears throat> Kamyonu çeksen. Tamam, çek kamyonu. Çek kamyonu, şu taşların üzerine dökeceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Şimdi alayım.
Hadi heh, güzelce o taşları sıvayalım, tamam mı? Et, tabii çimentolayacağız.
Yani çimentoyla.
Yani güzelce etrafını, her tarafını çimentoluyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Evet çocuklar, burada Niloya'nın arabası geçmiyordu. Biz de ona bir yol yapalım dedik Niloya'nın arabası için. Buradan Niloya ve Tospik'in arabası, Yusuf Ayaz'ın oyuncak arabaları daha rahat geçecek bundan sonra. Değil mi Yusuf Ayaz? Harika bir yol yapacağız. Bu görüyorsunuz değil mi? Devasa bir kum getirdik buraya. Bir sürü kum aldık. Yusuf Ayaz, bir sürü kum aldık değil mi oğlum? Bu kumu, bu kumu alabilmek için var ya.
Bunları kazdılar.
Bu kumu alabilmek için var ya, nerelere gittik ya? Değil mi? Çok uğraştık. Evet, çok uğraştık ve internetten sipariş verdik ve bir sürü kum geldi çocuklar.
İnternetten aldık.
Şimdi bu kumun hepsiyle biz yol yapacağız. Güzel oluyor değil mi?
Ama bizi kazıklamış adamlar.
Neden?
Çünkü çamur gibi vermiş.
Ama o yağmur yağdı ya kumun üstüne, o ondan öyle oldu. Çocuklar, biz yolumuza devam ediyoruz, tamam mı? Biz yolumuza devam ediyoruz. Tekrar görüşürüz. Yolu yapınca tekrar videoyu açarız, tamam mı oğlum?
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz çocuklar. Bize kolay gelsin.